Dostum paketim!
Nabersiniz kardeşlerim?
Kardeşlerim.
Ben Fantastik Ceo. Bugün trileçe yapıyoruz. Hem de nasıl bir trileçe yapıyoruz bakalım. Şimdi ne yapacağız hemen okuyalım. Çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz trileçe arkadaşlar. Bir sonraki ayrıca bir kapta sekiz yüz mililitre dört yüz var. Onu yapıyoruz şu anda.
Dostum <laughs> tavuklu bir tavuklu trileçe istemiyorum.
Kardeşim.
Şeyi yıka.
Bunu mu yıkayayım?
Evet çabuk. Dostum beni süngerle yıka. Sabun.
Bununla. Fairy tale and we fairy tale. Bunu hallettim, bitti trileçe.
Kurula.
Buradaymış bu. Burası Park'ta bu mu kurulanır lan? Kuruladım amına koyayım böyle işte. Kuruladım şimdi. Şimdi ne yapıyorum?
Ya.
Yağ mı? Kaç mililitre?
Çek.
Oh, böyle bir şey oldu şu anda.
Dur. Yağlı kağıdımız yoksa yağlı kağıt yaparız. Ah.
Oh, oh, and I, yeah. Boşalt, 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 boşalt. Şimdi ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz?
Fırının fişini tak. yüz seksen derece sanırım.
yüz seksen derece.
Ve tuşu çevir. Onu dakikayı çevir.
Hangisini? Hangisi çevirmeliyim? Hangi dakika?
Şu üstteki. Heh.
Kaç dakika ayarlayayım?
Çevir. Sonsuza.
Sonsuza kadar dönecek demektir bu.
Açıl susam açıl.
O zaman bunu alıyoruz.
Islak sosu. Sos soslu ıslah.
Kaç dakikada pişiyormuş bu?
Bilmem. Bayağı sürüyor. otuz kırk dakika diyor.
otuz kırk dakika mı? What the fuck?
Goodbye everyone.
Çöp. Dostum süt, bardak.
Hangi bardak?
O bardak.
Fırının kapağı mı açık kaldı? Fırının kapağı! Fırının kapağı. Kapandı. Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum, bunu sanırım buna katıp böyle karıştırmam gerekiyor.
Karıştır, karıştır. Mükemmel şekilde karıştır. Karıştır, karıştır.
Ay, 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 ay.
Karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır.
Aa, boşaldı galiba.
Hmm.
Galiba boşaldı.
Oh my god, Berkay.
Ay.
Sıçtı.
Ay.
Etrafı batırdın. Kim temizleyecek bunu?
Sen.
Ben temizlemem.
Ay.
Ciddiyim, ben temizlemem. Wow.
Gel.
What the fuck?
Elimi gördün.
Görüyorum.
Süreyim üzerine.
Dostum sana uçan tekme atarım. Dostum sana uçan tekme atarım. Gerçekten atarım. Yes, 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 yes. No, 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 si, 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 do, re, mi, fa, sol, la, si. Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo. Oh, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, André Ronaldo, and Ronaldo, in Real Madrid.
Aa. Ay.
Real Madrid in Barcelona.
Ay.
Bu arada bu trileçe kaç dakika sürüyor?
kırk.
Şimdi yiyemez. kırk dakika mı, ciddi misin?
Evet.
Oğlum bayağı sürüyormuş lan.
Evet.
Kardeşim bayağı sürüyormuş.
Ne bekliyordun?
Lanet olsun.
Not, fırını kapağını sakın açma.
Okey. Okey takipçi.
Aa.
Şimdi. Evet hala pişti mi?
Ne?
Ciddi misin?
Ciddiyim.
O zaman devam. Pişti mi?
Hayır.
What the fuck? Herkese selam arkadaşlar. Trileçe şu an yapımına devam ediyoruz. Şu an Berkay neyi döküyor? Kanka arkasını okudun mu? Kanka yere su dökülüyor. Pardon, su dökülüyormuş. Allah benim de üstüme döküldü. Lanet olsun. Lanet olsun kardeşim. What the fuck, halen döküyorum.
Şimdi ne yapacağım bakalım. Bir an kek soğurken ayrı bir kapta sekiz mililitre su, dört süt bardağı süt ile ıslanma sosunu çözünceye kadar tam bunu yaptım büyük ihtimalle. Tencereye boşaltın, üzerine sos karışımı bu soslar içinmiş. Tamam, ikisi sos için döküyorsun sütü komple. Sütü boşaltacağım. Evet, sütü boşaltacağım.
Fazla mı boşalttım? Süt banyosuna mı döndü bu biraz?
Kanka zaten o çok sütlü bir şey. Onu emecek yani, yumuşacık olacak o.
Diyorsun.
Tabii canım. Bir litre süt boşaltın diyor kanka, görmüyor musun?
O zaman Allah.
Em emecek şimdi o.
Oh.
Eminim yani buna.
Umarım.
Arkadaşlar trileçe bitti. Şu an Berkay hemen trileçe kesiyor.
Radyo nine.
Nice your knife.
Radyo nine.
Oh my god.
Ya yumuşacık.
Oh my god.
Yumuşacık. Oh.
Pardon, sorry guys.
Oh. Oh, çok yumuşak.
Arkadaşlar şu an bir tane. Hani çatal daldıracağım falan. Zaten hepsi bizim, daldırmaya gerek yok.
Aynen, bir yere kaçtığı yok kendisinin.
Evet, bana elli tane koymalısın. Hepsini koymalısın bana.
Dostum dur, ilk köşedeki düzgün çıkmayabilir. Düzgün çıktı, inanmıyorum.
Elin temiz miydi?
Evet.
Dostum elin temiz miydi?
Evet.
Ağzına sürüyorsun bir de. Bir daha eline koyma. Onu kendin al ya da. Ne yapıyorsun sen?
Yiyorum.
Oğlum bu bizim Hatice ablanın revanesine benzedi. Hatice abla diye biri yok bu arada. Biz bunu yemeklik yiyoruz bu arada arkadaşlar.
Akşam yemeğimiz.
Akşam yemeğine trileçe yiyen tek şekeri varlık biziz.
Kanka.
Onu onu al, onu al orada, o sosu oradan. O sosu oradan al Berkay.
Tipi güzel duruyor.
Tamam ya. Olmazsa alırız abi geri. Buzdolabına geri koy bakalım. İnşallah beğenir inşallah. Hadi şu an ilk deneme yapıyorum arkadaşlar.
Ve kalanı buzdolabına gider.
Biraz buz tadı gelse de on numara olmuş. Ben şu an çok beğendim. Buz tadı gelse de.
Biraz beklettikten sonra yiyiniz not.
Hani evet arkadaşlar, trileçe yapımının sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu arada ben böyle yiyip içeri gideceğim. Ve abone olmayı asla unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.